Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla daha birlikteyiz. Bugün gördüğünüz gibi hiçbir makyaj olmadan kamera karşısına geçtim. Neden böyle bir şey yaptın diyebilirsiniz. Bugün birazcık konuşarak birlikte bir hazırlanalım dedim. Bugün sizlere yazın en çok kullandığım, yani yazın günlük makyajımı göstereceğim. Ben aslında günlük olarak yazın makyaj yapmıyorum. Gördüğünüz gibi genel olarak bu halde hiç makyaj olmadan dışarı çıkıyorum. Ama bazen her şeyi yerli yerine koymak gerekebiliyor. Birazcık makyaj gerekebiliyor. Öyle zamanlarda nasıl bir makyaj yapıyorum? Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Saçlarımı yüzümden geriye çekeyim ve makyaja başlayalım. Şurada bir yerde tacım vardı. Heh, burada. Tacımı takıyorum. Saçlarımı önümden çekiyorum şu şekilde. İlk olarak ne kullanıyorum yüzüme? Ona geleyim. Unutmasam iyiydi. Ben günlük olarak aslında yüzüme bir ten makyajı uygulamıyorum. Özellikle yazın. Eğer uygulamam gerekirse de Too Faced'in BB kremini kullanıyorum. Bunu alışveriş videomda sizlerle paylaşmıştım. Bu benim şu anda en sevdiğim BB krem. Belki de hayatım boyunca aşık oldum diyebileceğim tek BB krem. Bunu artık Türkiye'de bulamıyorsunuz maalesef. Belki ellerinde kaldıysa Sephora'larda bulabilirsiniz ama Türkiye pazarından ayrıldı. Hiçbir şekilde fondöten, BB krem hiçbir şey uygulamayacaksam güneş kremimi direkt sürüyorum. Benim güneş kremim Artistry serisine ait. Şu şekilde. Ya birazcık böyle rengi var. Yaydığınızda beyazın hafif bir tint var içerisinde. Cildinizle bütünleştiğinde böyle sanki hafifçe cilt tonunuzu dengeliyor. O nedenle bazen de sadece bunu kullanıyorum. Bugünse BB kremimi kullanarak bir uygulama yapmak istiyorum. Peki BB kremi neyle uygulayacağım? BB kremler ne kadar ince yapılı olsa da ben bugün bunu elimle uygulamayacağım. Real Technique Miracle Complexion Sponge ile uygulayacağım. Bunu aldığımdan beri zaten başka bir fırça ya da elimi <laughs> falan kullanmadım. Çok doğal bir bitiş sağlıyor. Elimin üzerine bir miktar BB krem alacağım ve bütün yüzüme böyle birkaç tane, ve konuşsaydım değil mi? İlk kez konuşarak video çektiğim için birazcık problem yaşayabiliriz. Ve yüzüme uyguluyorum. Süngerle uygulama yaptığınızda, yani nemli süngerle uygulama yaptığınızda hem doğal bir bitiş sağlıyorsunuz hem daha bir nemli görünümlü ıslak bir bitiş oluyor, parlıyor. O yüzden ben bu şekilde uygulamayı çok seviyorum. Birazcık da boynuma getireceğim. Yüzümün rengi boynumdan, yani cildimden çok açık. Çünkü yüzüme güneş kremi sürmeden hiçbir şekilde dışarıya çıkmıyorum. Hoş, cildime de sürmeden çıkmıyorum ama cildimin üzerine denize gittiğimde yağ uyguladığım için o daha fazla, ne diyeyim, O daha çabuk bronzlaşıyor. Bu arada kendi yaptığım doğal bronzlaştırıcı yağı da öğrenmek isterseniz beğene basmayı ya da yorum bırakmayı unutmayın. Tamam, fondötenimizin uygulamasını yaptık. Aslında fondöten değil, BB kremimizin uygulamasını yaptık. Daha sonra, hadi bir kapatıcımı unutmasaydım. Daha sonra kapatıcıya geçeceğiz. Kapatıcıda çok kalın yapılı, full kapatıcı bir kapatıcı önermiyorum. Ağır duracaktır. Yüzünüzün her tarafı daha doğalken buralarınız full kapatıcılı, yani full kapanmış olur. O yüzden hoş olmaz. Ben o yüzden ince yapılı bir kapatıcı kullanacağım bugün. Rimmel Wake Me Up kapatıcıyı kullanacağım. Çok az miktarda kapatıcı kullanacağım. Yani şuralardaki koyulukları birazcık alsak yeterli bence. Şu şekilde. Şimdi bu birazcık maaşa diyebilirsiniz. Bana göre birazcık. Elime bir ayna alsam daha rahat yapacağım herhalde. Çok az miktarda aldım ve süngerim yardımıyla göz altlarıma yayıyorum. Bugün farklı bir yerde video çekiyoruz. Evin birkaç yerinde video çekeceğim. Neredeki ışık en rahatsa benim için orada devam edeceğim. Bir süre farklı setuplarda beni görebilirsiniz. Alışveriş videosundaki koltuğu çok beğendiniz. <laughs> Oturma odasındaki koltuktu. Eğer bunların arasından birini seçeceğiz, bakalım hangisi olacak. Belki bir tane odayı da direkt hani çekim için ayırmayı düşünüyorum ama ne olacak bilmiyorum. Kapatıcımı da uyguladım. Birazcık da süngerimde ne varsa gözümün üstüne uyguluyorum ki oradaki damarlı görünümü de ortadan kaldırsın. Daha sonra sabitleme işlemine başlayayım. Bugün çıkarabilirsem. Bugün ne kullanacağım gözaltımı sabitlemek için? Farklı bir ürün kullanacağım. Bu da MAC'in Pro Powder'larından olan Emphasize rengini kullanacağım. Bu içerisinde hafif bir ışıltı olan beyaz bir pudrası diyeyim. Bunu göz altlarımı sabitlemek için kullanacağım. Bir miktar Real Techniques Setting Brush alıp fazlasını fırçamla attıktan sonra göz altlarımı sabitleyeceğim. Çok fazla pudralı bir görüntü olmasını istemediğim için çok hafif bir uygulama yapıyorum. Gözümün üzerine sürdüğüm kapatıcıyı da sabitliyorum. Ve şunun ucundaki böyle tip gibi ucu var bunun birazcık. Onu da crease bölgeme uyguluyorum ki birazcık derinlik kazansın. Çok da fazla değil. Kapatıcımı güzelce sabitledim. Krem allık uygulaması yapmak istiyorum. Çünkü doğal böyle hafif makyajlarda krem allıkların daha düzgün durduğuna inanıyorum. Ben The Balm'ın How About Them Apples paletini kullanacağım. Buradaki en sevdiğim iki renk olan Cider, yani şuradaki net doğal tonlu pembe ile buradaki Crisp rengini, yani Hot Mama'nın krem far formundaki halini birlikte karıştırıp birazcık uygulayacağım yanaklarıma. Bunu uygularken de Real Techniques Stippling Brush kullanacağım. Biraz bundan, iki tıp da bundan alıp yanaklarıma uygulama yapacağım. Böyle elma kısımlarına birazcık şey yapıp sonra yaymaya başlıyorum. Çok az bronzer alacağım. Çünkü dediğim gibi yüzüm cild boynumdan ya da bedenimden daha açık renk. O yüzden birazcık ısıtmak amacıyla bronzer kullanacağım. Ne kullanıyorum? Sephora'nın bronzerını kullanacağım. Mat bronzer kullanıyorum. Sadece sıcaklık katmak amacıyla. Ne kullanıyorum? Sigma'nın Large Powder Brush'ını kullanacağım. Çok az cildime sadece sıcaklık katmak için yüzümün dış çevresine uygulama yapacağım. Amaç kontür ya da aydınlatma işlemleri değil. Hatta fazlalığını atıyorum. Tabii aynayı çekip siz de görün. Hemen şu şekilde birazcık güneşin doğal olarak sizi de düştüğü yer, vurduğu yerler diyecektim. Düştüğü yerlere şu şekilde uyguluyoruz. Tamam. Peki sonra ne yapıyorum? Sonra bir temiz Duo Fiber brush'ı alıp bunu krem allıkla birlikte güzelce karıştıracağım. Sonra makyajımın sabitleme işlemine geldim. Burada Rimmel Stay Matte pudrayı ve Avon'un pudra fırçasını kullanacağım. Bunu sadece T bölgeme çok az uygulayacağım. Fazlasını alacağım ve T bölgeme uygulama yapıyorum. Bir kere vurdum fırçamı pudramın içerisine. Fırçamda ne varsa da yanaklarıma kalan artık ne varsa yanaklarıma da uyguluyorum ki krem allık gün içerisinde dağılma yapmasın. Maskara olarak ne kullanıyorum ben yaz aylarında? Avon Super Shock Bright Mascara'nın Boldest Black en koyu rengini kullanıyorum. Ya da Avon Aero Volume Maskara'yı kullanıyorum. Bu hiçbir şekilde akmayan, dağılmayan ve çok doğal bitişi olan bir maskara. Bugün bunu alt kirpiklerime uygulayacağım. Bunu üst kirpiklerime uygulayacağım. Bakalım ve uygulamaya başlıyoruz. Elime küçük bir ayna alıyorum. Maskaramı açıyorum. Sizin aslında herkesin bir maskara uygulama tipi var sanırım. Sizinki hani farklı bir tekniğiniz var mı? Bana aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Herhalde maskara sürmek benim en çok vaktimi alan şeylerden bir tanesi.
Makyaj yaparken çünkü hiçbir şey sürmesem bile maskara kesin süresim geliyor. Çünkü gerçekten tüm makyajı, tüm yüzü çok güzel bir şekilde değiştiriyor. O yüzden ben çok seviyorum. Tabii konuşarak maskara uygulamak bayağı bir zormuş, onu fark ettim. Nasıl uyguluyorum'a gelince ben maskarayı dibe, tam dibe, yani kirpik dibime fırçamı sabitliyorum ve zikzak hareketler, yani ileri geri hareketlerle titreşim hareketi verip uca kadar çekiyorum kirpiklerimi. Böylece güzel, volümlü kirpikler elde etmiş oluyorum. Umarım bu kayıt düzgün olur ve ben bu makyajı tekrar çekmek zorunda kalmam. Ama sanırım makyaj yaparken konuşmak pek benim için değil. O yüzden çekmek zorunda kalacakmışım gibi bir his var. Ruj olaraksa yazın ruj kullanmayı çok fazla sevmiyorum günlük. O yüzden renk veren Baby Lips'leri tercih ettim. Bu Baby Lips'lerin Cherry Me adlı ruju. Lip balm aslında. Dudaklarıma uyguluyorum. Çok doğal, böyle hafif pembemsi bir görüntü kazandırıyor bana. Benim yazın, yaz aylarında yapmış olduğum makyaj bu şekilde. Tamamen basit bir şekilde yapılan bir makyaj. Cildimi olduğundan biraz daha iyi göstermek, kusurları birazcık daha kapatmak için. Ama dediğim gibi günlük sahile giderken ya da çarşıya pazara giderken beni makyajlı göremezsiniz. Özel bir şey olmadığı sürece yazın gündüz ben pek makyaj yapmıyorum. Sıcak zaten pek bana göre olan bir şey değil. Hani sıcağı severim ama aşırı sıcaktan pek haz etmediğim için problem yaşıyorum. İnşallah konuşarak çektiğim videoları beğenmişsinizdir. Yani makyaj videosunu. Bana yorum bırakmayı unutmayın. Hani böyle videolar görmek ister misiniz? Her zaman olmaz ama ara ara yapabilirim. Yani konuşarak makyaj yapmak pek bana göre değilmiş. Bugün bunu anladım. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla videoda birlikte olabilmemiz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.